Eskiden çadır vardı. Çadırı şimdi hayvanlara kullanıyor kalan. Teknoloji gelişiyor. Her şey gelişiyor. İşte artık Kemal Sunal hesabı yürüyen eve geçtik.
<laughs> Kemal Sunal gibi. O.
Rahmetli Kemal Sunal gibi yürüyen eve geçtik.
Fehmi abi, diyorlar ki koyun gibi olma diyorlar ya.
Efendim. Heh.
Niye öyle diyorlar?
İşte böyle önüne düştüğünde arkandan geldi miydi böyle işte buna koyun derler. Davar böyle her yerde gitmez bak. Bunun yarısı ormana gider, yarısı dereye gider. Eline bir pança tuz aldın mıydı arkana hayatta tergemez. Koyun da aynı, bizim millet de aynı. Hayatta tergemez, yeter ki ileride tuzu görsün.
Bana. Yeşil çama bozardı
Bu çanı niye takıyorsun?
Yani böyle çok bulun bu dağın dibine, şu depenin dibine gittiğin zaman bizim yörüklerin yurt yeri hep böyle daha durur, taşları koydukları taşlar.
Yani yıllar geçse de yörüklerin nereye kondu,
Ya bu yıllar geçse de yani bu taşı buradan bir kaldırıp atan olmazsa bu burada durur.
nereye konduğu, nereye göçtüğü belli olur yani.
Belli olur yani. Şimdi git yaşayan 30 sene 40 sene önceki adama sor, buradaki yerin yurt yerini bulur.
Evet, evet.
Hasret kalınca uçar mı göçer mi neyler yaz bana. Avşar eli kanlıları koşunca, tırpan çekip kengerleri biçince, mor yoncalar diz boyunu aşınca, yamaçları bürü.
Koyunlar daha çok besleniyor burada, yiyor.
Ya bura dere üstü, yonca yeri. Onun için mal buraları daha iyi tutuyor tabii. Yeşil olan yeri. Kuru fasulyeyle diyorum kebap ayrı ayrı olur yani. Hepsinin tadı lezzeti ayrı olur.
Şimdi bura kebap mı oluyor?
Tabii şimdi buna göre, bu şimdi bunun yayıldığı yere göre buna kebap bura şimdi demek ki yayıldığı yere göre de bozot. Burada istediği gibi şimdi içinden gelerek yer yani şimdi ama yukarıda gömüsüz yiyecek.
Şimdi artık eve dönüş vakti geldi mi?
Tabii şimdi bunun karnı doydu. Bunu kalan bağlasan durmaz.
Şimdi kendileri eve gidebilir mi bunların?
Gider. Bu kalan hiç sağa sola sapmaz.
Evi bulurlar yani.
Tabii canım. Bu doydu mu deve kadar kendi gider. Doymazsa sağda solda yolda biraz daha sağa sola şey yapar. Şimdi bu buradan hiçbir yere gitmez. Bak şimdi biz arkasından gideceğiz. Bu buradan boğazdan geldiğimiz yere çıkacağız.
Evet.
Köpeklerimiz böyle arkasından gider. Yoluna giden olmaz.
Asil köpekler.
Heh.
Arkasından gidiyoruz malın.
Arkasından bu saatlerde gitmek zorundayız. Bu dere yataklarında akşam olmaya yakın işte bu dere yataklarında mal kurda karşı arkasını takip etmek zorundayız.
Ya kurt çıkabilir öyle mi?
Tabii bu dere yataklarında bu aralarda sıkıntı olur kurdun şeyleri bu saatlerde.
Koca çınar ya dellere doyunca, gün doğmadan daha gece olunca.